yaşı 45'i e aşmış yüzde 40 insanımız mide ve bağırsak hastası. Niye? Niye mide bağırsak hastası? Çünkü dünyadaki en yanlış tedavi midede yapılıyor. İnanılmaz bir madde buldular proton inhibitörü. Aa dediler ki bunu içtiğiniz zaman ülseri olan insanlar yani acı çekmeyecek, çok fazla kıvranmayacak falan sebep mide koruyucu da koydular adına. Ne kadar güzel, masum bir isim değil mi? Mide koruyucu. Ve maalesef bu sadece ülserli insanlara verilmesi gerekirken, onda bile çok tehlikeli, onda bile çok tehlikeli, sadece ülserli insanlara verilmesi gerekirken, doktorlar bunu ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yani ben her konuştuğum insanla çok ağır da konuşuyorum, geri geldiğinde. Mesela size ağrı kesici veriyor değil mi? Yanında evet. mide koruyucu veriyor. Adam midesinde bir şey yok, ağrı kesici. Niye? Ya bu ağrı kesici mideye biraz zarar verir. Evet, ağrı kesici ve mide koruyucu verdiğimizde bu önlenir. Asla. Midenin asidik olması lazım. Midenin 0.5-1.5 pH'a düşmeden e, şey ya hazım yapmadığını artık hepimizin bilmesi lazım. Mide koruyucu kullanıyorsanız. 3'ten aşağıya kolay indiremezsin. Çünkü bunlar 20-25 saat midede etkili oluyor. 3'ün aşağısına inmezse mide hazım yapamaz. Niye yapamaz? Yapsa da bir faydası olmaz. Çünkü pankreastan bir enzim gelir hazımız e, hazmı sonlandırmak adına. Bu ancak e, oradaki pH 0,5-1,5 aralığında gelir bir buçuğun üzerindeyken gelmez. Eğer siz mide koruyucu kullanıyorsanız o enzim gelmez ve sizin midenizdeki hazmetme olayı tamamen yok olur gider. Ee, bağırsağa giden bazı maddeler emilime hazır vaziyette olmaz ve dolayısıyla siz yediğiniz içtiğiniz şeyin çoğunu faydalı olanların çoğunu atarsınız. Vücuttan emilim yapılmaz. Ondan sonra bir sürü hastalık. 4 sene 5 sene mide hastası olan bağırsak hastası olur arkasından. Ben çünkü çok ıı, konuşuyorum, çok test yapıyorum bu konuda. Diyorum ne kadardır mide hastalığım var? İşte 4 senedir, 5 senedir. Bakıyorum bağırsak hastalığı. Ya SIBO gelişmiş, ya ülseratif kolit gelişmiş. Ya, yani e, buna benzer IBS gelişmiş, bağırsak sendromu. Birçok hastalık, kron gelişmiş çok az da olsa. Yine kron da gelişiyor. Dolayısıyla bunların hepsi mide Önce ağızdan başlıyor, sonra mide. Midenin sahni deli ya, bağırsak sağlam değilse, hiçbir yanı sağlam değildir. Onu mideye doğru indirgemek lazım. Eğer iyi bir hazım sisteminiz yoksa yediğiniz içtiğiniz şey midede gerçekten hazmedilecek parçalara ayrılmıyorsa, enzimlere ayrılmıyorsa siz sağlıklı olma şansınız yok. Şimdi işte bentonit ne yapıyor? Bentonit bütün hastalıkları önlüyor. Enfeksiyon önlüyor midede işte helikobakteri yok ediyor, bağırsaktaki enfeksiyonu yok ediyor ve dolayısıyla insan vücudunu tertemiz yapıp çıkıyor.